Mükeyim. Kalkan tamam, böyle iyi. Şerif şöyle tamam, mükemmel bir şey.
Dolduruyorum.
Ne?
Gel şimdi bak bak gel. Gel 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 buraya gel. Silah çektin mi?
Gardınızı düşürmeyin.
Çektim. Çektim silahımı. Ee,
Dengesizleştiriyorum.
ee, abi bir şey yapmayacak mıyız?
Mermileri durduruyorum.
Gelseniz oğlum. Benim şerifim var. Ben niye sekiz kullanıyorum?
Arka geliyor galiba.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oğlum.
Yetersiz. Odaklanın.
Aa, mermi.
Sıradaki.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Arkanda arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizim geldiğimiz yer, bizim geldiğimiz yer.
Ulti.
Dikkatimi dağıtmayın.
Dağıtmayın.
Nice.
Ne?
Umarım I S O'ları bana denk gelir.
Caz.
Kendimi
Abi. Dur, hemen silah çekelim.
Vandal var mı sikinde?
Var.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Hmm.
Teçhizat lazım.
Alsana.
Sağ ol.
Alsana.
Ne oynayacağız?
Dikkat edin.
Eee.
Kanka ciddiymiş bu arada.
Ne sandın? Ee, şuraya güzel bir yere ee... Aa!
Dolduruyorum.
Burası gayet uygun.
Abi nasıl vuruyor bu böyle ya?
Spike B'de düştü.
Radyant değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kızdım ama.
Chamber. Sen tütün içiyor musun tütün?
Ne?
Tütün içiyor musun tütün?
Ben
Bu yarının son turu.
Ee,
Cepleri boşaltmayı unutmayın.
Vandal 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 vandal.
Bonkör birileri var mı?
Ben atayım mı? Benimki daha güzel.
Değil.
Yok kanka eyvallah.
Allah çarpsın çok kötü oldu. Başım ağrımaya başladı.
Ne sandın yar?
Nasıl tutuyorsan amına koyayım ya.
Sıra sende.
Hocam çekilsenize.
Bomboş gir.
Top. Spike'ı ben kurabilir miyim?
Spike'ı kur kankuş.
Yok ben.
Şimdi baş başayız.
Sağ ol minik adam.
Buraya gel, buraya gel.
Teşekkürler kanka.
Buraya gel.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi. Ölmem için söylüyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben şuraya E atayım da.
Buradan geliyor. Vurma vurma, geri git, geri git.
Geri mi gireyim?
Hazır.
Of.
Taraf değiştiriliyor.
Ya oğlum. Tam da ultimde öldüğüm zaman.
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın.
Hı? Kelle avcısı. Of isme bak.
Eski alışkanlık.
Ananı. İlk kez chamber oynayan biri ne yapar? Part iki. Klavye sesleri mükemmel. Doma doma.
Her karar önemli.
Gekko kim bir sprey. Sıkıyorsa gel lan. Gel. Geldi geldi vallahi geldi.
Odaklanıyorum.
Eee.
Spike B'de düştü.
Oğlum. Ya niye bu kadar güzel bir karakter? Ah değil. İso aso.
Ses verme, ses verme Jet.
Kuruyo ay.
Spike yerleştirildi.
Bak burası.
Ayakta kalan
Ne yapıyorsun?
O nasıl vuruyor ya?
son oyuncu.
E at kardeşim.
Göster gücünü pofu.
E Q değil. Bane ban bane bane bane. Ee, şundan al, şundan al. Ee, maşadan ne alaka? Oo, sen geç. Oo.
Allah Allah Allah.
Yok ya.
Bol şans dostlarım.
Bir ultisini deneyeceğim de ulti atamıyorum. Çünkü kill alamıyorum.
Ay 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 ay.
Yok ya. Bir dakika lan, geri almayı unuttum.
Koş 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 koş.
Spike yerleştirildi.
Buraya kurdu buraya. Mükemmel bıçak. Chamber.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hemen dalga geçme. Atla direkt.
Ente.
Enti. Yoru klonu, yoru klonu, yoru klonu, yoru klonu. Yoru klonu, yoru klonu. Yoru klonu. Yoru, yoru. Ee, güzel bir E atalım hemen.
Hadi çek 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 çek.
Yok yok. Kafana göre göre takıl.
Kafana göre takıl. Ölme ölme ölme. Hayır.
Hoşça kal.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Pofuduk tarlası.
One tap atacağım, one tap. Çık artık.
Burası.
H L R.
Son sayı.
Ya ultim gelsin artık.
Atıştırmalık getirmemişim.
İki kişi öldürmek istiyorum.
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Son turda da ulti açayım. Play, let's play. Camı niye kırıyorsun oğlum? Adamlar kızacak bize. Topunuzu patlatırım lan. İki kill salın da ilk kez ulti açayım ya. Ortada salmayanların Bam.
Siper oluşturuyorum.
Yok yok. Ayso küreği bana salsana.
Aa.
Tamam. Ayso.
Ayso ne kanka?
Ne diyeyim?
İsmail de. İsmail de.
İsmail mi?
Spike yerleştirildi.
Koş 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 koş.
Şimdi baş...
Oh shit man. Ya oğlum bir ulti atamadık.
Dikkatimi dağıtmayın.
Baba ulti aldı.
Ayakta kalan son oyuncu. Beşli bela.
Ay.
Ay.
Allah kahretsin, sıfır altı ki.
Kazanan alır.
Odaklanalım.
Ama ulti yani.
Ya hani derin nefes almalı falan.
Kelle avcısı kart vizit. Bunda kart yok. E şey ben gözleme aldım da bunda göz yok çok.
Dolduruyorum.
Üf, bıçağa bak, mükemmel bir bıçak. Çekişi mükemmel. Hemen bir tanecik E. Evet, şuraya atalım.
Hocam bu sefer niye? Neyse.
Ne, ne? Oğlum bunun yeri gözükmüyor. Nerede? Nerede? Oha! Aa! Pusmak nedir? Nasıldır? Tamam. Tam burada değiller. O yüzden shift'le onların yanına gidiyorum. Çünkü çok
Hedef etkisiz.
ulti açarak direkt şey yapacağım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
G G S C patates Suarez.
Ee, otuz sekiz vurdum.
Ne oluyor lan?
Lionel Messi.
Ne alaka?
Şimdi baş başayız.
Allah Allah, mükemmel ulti.
iki yüz tane ulti attı lan.
Değil alamazsın. Oy.
Of.
Amına koyayım.
Zaten
Of of.
Kanka gördüğüm en kötü adamsın herhalde.
Saldıranlar kazandı.
En azından Deniz.
Sen de. Sen de. Beta'ya bak ya.